Merhabalar, geçtiğimiz bölümde varantın temel özelliklerini, yatırımcının nasıl varant alıp satabileceğini konuştuk. Ama esas varantın teknik özelliklerini, yatırımcının bundan nasıl para kazanabileceğini bu bölümde konuşacağız. Gene Murat Eri ile birlikte elbette. Murat Bey, isterseniz tam konuşuyorduk, ara vermiş olduk çünkü bence çok önemli. Alım varantına bir örnek verecek olursak hem nasıl çalışıyor anlatmak açısından yatırımcılarımıza hem ne şekilde kâr edebileceğini göstermek açısından bir örnek üzerinden gidersek ne derdiniz?
Tabii şimdi bir Akbank dayanak varlığı üzerinden gidelim isterseniz. Burada şimdi ekranda görüldüğü üzere Akbank'ın bir alım varantı mevcut. Burada özellikle şunu da belirtmek lazım. Açıklama kısmında varantın uzun kodunu görüyorsunuz. Bu açıklama kısmında Akbank olarak dayanak varlığın kodu C call varant, yani alım varantını ifade etmekte.
Call varant C gördüğümüz zaman alım opsiyonu, ben belli bir vadede belli bir fiyattan alma hakkını almış oluyorum, değil mi?
Evet. Evet.
Evet.
C'den sonra bu C ya da P olabilir. P olursa da bu satım varantı olur. Birazdan ona da bir örnek vereceğiz. 30 11 23 burada görülen de varantın vadesi olmakta. Yanındaki rakam 30.00 da bu varantın kullanım fiyatı, strike dediğimiz kullanım fiyatı. BNP bizim ihraççı kodumuz ve yanında da çarpan ve nakit olarak uzlaşı olduğunu gösteren kodu mevcut. Şimdi burada evet, nakit uzlaşı.
Bu NA olan nakit uzlaşım demek.
Herhangi bir şekilde dayanak varlık takası gerçekleşmiyor. O noktada eğer varant karda ise aradaki fark ve bunun üzerinden çarpılan çarpan, yani dönüşüm oranı ile yatırımcının hesabına direkt olarak kar nakit olarak aktarılıyor.
Anladım.
Şimdi burada vade sonu 30-11 dedik. İşleme koyma fiyatı 30 dedik. Burada örnekte dayanak varlık en son 32.22 olarak gerçekleşmiş. Dayanak.
Yani bir Akbank hissesinin fiyatı o tarihte 32.22'ymiş.
Evet. Evet. Bu karda olan varanta bir örnek. Özellikle varantın fiyatı da burada 2.19 olarak belirlenmiş. Şimdi ekranda da farklı detayları görebilir sevgili yatırımcılar.
Şunu sorabilir miyim? Ben 2.19 lira ödeyerek Değil mi?
Evet.
Akbank'ı 30.11 tarihinde, yani buradan yaklaşık bir ay sonra, 40 gün sonra 30 liradan alma hakkını elde ediyorum.
Evet ama bu yani pratikte bunu yapmamanız gerekir. Eğer daha da fazla ciddi bir yükselişi beklemiyorsanız, yani bu fiyatta özellikle endekste ya da işte banka sektöründe ya da özellikle Akbank özelinde ciddi bir hareket beklemiyorsanız böyle kârda olan bir varantı almanızı çok fazla önermem. Çünkü bu hali hazırda pahalı bir varant.
Kârda olduğunu söylemenizin sebebi varantın strike fiyatının şu anda cari dayanak varlığın fiyatından daha düşük olması.
Evet.
Dolayısıyla hani otomatikman aslında işleme bir karla başlamış oluyor müşteri.
Evet. Evet.
Öyle olduğu için de varant pahalı bir varant olmuş oluyor.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla bunu kastettiniz. Ama eğer dediğiniz gibi çok ciddi artacağını düşündüğümüz bir piyasadaysak alınabilir tabii.
Evet, tabii ki alınabilir ama riskinizin de ciddi şekilde artmış olduğunu bilmeniz gerekir. Burada tabii önemli olan yani varantı alıp satmak değil, bunun sonrasında para kazanmak.
Doğru.
Dolayısıyla bu kârda olan varantlarda yatırımcılar ciddi şekilde dikkat etmeli. Olabildiğince bizim out of money dediğimiz kârda olmayan varantlarla ilerlemekte daha fayda var. Risk anlamında bunlar daha makul.
Evet.
Çünkü dediğim gibi yani burada örnek veriyorum, siz bu fiyattan bu varantı aldınız, 2.19 lira varant başına ödeyip kârda olan bir varantı aldığınızda ve bundan bir hafta sonra herhangi bir gelişme sonrasında bu strike fiyatının altına düştüğünde bu varant direkt olarak içsel değeri sıfırlanıyor.
Evet.
Ve üzerinde sadece zaman değeri kalıyor. Bu da zaman değeri de elinizde tuttuğunuz sürece ve gün geçtikçe azalan bir şey.
Evet. Hı hı.
Dolayısıyla bir anda bakın riskler ile karşılaşmaya başladınız böyle bir durumda.
Hı hı.
O yüzden yatırımcılarımız kârda olan varantlara çok dikkat etmeli. Mümkünse buraya out of money yani kârda değilken alıp hani buraya taşınmalı pozisyonlar.
Aslında hemen öyle bir örneğimiz de var. Aynı şeyi put opsiyonu, yani satım opsiyonuna yapsak aslında out of money oluyor.
Evet.
Değil mi? Varant fiyatı da düşmüş oluyor.
Şöyle ikinci örneğimizi de şimdi ekranda detaylarını görebilir izleyicilerimiz. Yine Akbank üzerinden gittik. Yine uzun koda bakalım. Akbank P put yani satım varantı. Yine vadesi 30.11.2023. Burada da strike'ımız 30. Yani bu ne demek? Yatırımcı 30 liradan Akbank'ı satma hakkına sahip bu varantta. Bunun kâra geçmesi için teorik olarak bu 30'un altında gerçekleşmesi gerekiyor spot fiyatın.
Evet, Akbank'ın şu anki fiyatı 32.22 bu örnekte. Aslında bunu alarak yatırımcı bir şey kâr etmiyor işleme başladığında. Çünkü piyasada 32 liradan, 32.22'den Akbank'ı satabilir.
Ama 30.11'de eğer Akbank'ın fiyatı 29 liraysa örneğin 28 liraya düşmüşse 30'un altına herhangi bir yere geldiyse para kazanmış olacak.
Doğru, doğru. Bu noktada bu varantta da şu anda varantın fiyatını 81 kuruş olarak görmekteyiz.
Öbüründe 2.19'du.
Dolayısıyla
Şimdi <laughs> 81 oldu.
evet, hani buradaki duruma da baktığınızda işte hani bu zararda bir varant.
Evet.
Dolayısıyla örnek veriyorum, siz eğer Akbank'ta az önce de söylediğiniz gibi hani geçen hafta da biraz bundan bahsetmiştik. Siz kendinizi hedge etmek isterseniz de bu sefer pozisyonunuzu güçlendirip kaldıraç kullanmak yerine ben riskimi sınırlamak istiyorum. Ve evet 32 lira benim de işte maliyetim 30 lira diyelim. Burada ben kendi riskimi hedge etmek istiyorum derseniz işte o zaman almanız gereken varant bu. Burada işte 81 kuruş ödeyerek bir varant alıyorsunuz. Bunun oranı çarpanı 0,5, yani bu iki orana tekabül ediyor. Yani bir hisse senedindeki bir lotluk Akbank'ın fiyat hareketinden faydalanmak için bu varanttan iki tane almanız gerekiyor.
Bu 0.5 o ticker'ın açıklaması olan şey bu anlama geliyor.
Bu çarpan, evet. Yani bu iki tane alırsanız bir lot Akbank'taki fiyat hareketinden faydalanmış olma hakkınız oluyor. Bu durumda da işte 1.6 liraya işte 1.62'ye falan tekabül ediyor. Yani burada siz 32 liralık dayanak varlık fiyatına o rakamı aloke etmek yerine işte 1.62 lirayla o fiyatı düşmesine karşı, o fiyatın düşmesine karşı kendinizi koruyabiliyorsunuz.
Koruyabiliyorsunuz. Yani benim Akbank hissem var. Akbank'ta satmak istemiyorum ama piyasa koşullarını görüyorum. Piyasa koşulları jeopolitik risklerle, Türkiye'nin kendi özel riskleriyle aslında çok da iyiye evrilmiyor.
Hı hı.
Ama hiç de hissemi satmak istemiyorum. O zaman riskimi nasıl korurum? Bir put opsiyon, bir put varantı alarak. Dolayısıyla Akbank'ın fiyatı düştüğünde ana paramdan eksilme olmasına rağmen varanttan para kazandığım için nette portföy pozisyonumu koruyabilirim aldığım deltayla.
Aynen öyle. Burada yine hatırlatmak lazım. Yani siz eğer bir lot Akbank'ınız var ise bu orana göre, bu örnekteki orana göre iki lot Akbank put varant almanız gerekir.
Bu varant almam lazım. Evet, anladım. Birebir bir eşleşme yapabilmem, hedging yapabilmem için.
Tabii, evet.
Anladım. Tabii her zaman birebir yapmak da zorunda değilim. Pozisyonumun belki yarısını.
Tabii pozisyonda yarısını hedge edebilirsiniz. Ona göre hani kullanmanız gereken, o hesapta kullanmanız gereken rasyo budur.
Evet. Bir de varant fiyatını etkileyen değişkenlerden bahsetmek istiyorum. Bir kısmına değindik aslında, değil mi? Hani zaman bir faktör. Çünkü biz bir varant kontratına girdiğimizde bunun bir vadesi var ve vadesine yaklaştıkça varant fiyatı değişmiş oluyor.
Herhalde oynaklık değil mi? Dayanak varlığın oynaklığı da bir faktör olmuş oluyor. Ama varant fiyatlarını ne etkiliyor? Yani bu 0.81 diye bahsettik, 2.19 diye bahsettik. Varantın kendi fiyatı olarak. Onlar neye göre değişiyor?
Şöyle, varantlarda oynaklık dediğimiz yani volatilite riski arttıkça bu varantların call ya da put varantı olması fark etmiyor. İkisinin de değeri artıyor. Yani daha fiyat pahalı hale geliyor.
Hı hı.
Eğer volatilitenin artmasını bekliyor iseniz zaten hani bir şekilde bu varantlar ile pozisyonunuzu hedge edebilir ya da dediğim gibi kaldıraçlandırabilirsiniz. Bu volatilite sonrasında piyasadaki faiz oranları, varantın vadesi. Vade ne kadar uzun ise opsiyonlarda da olduğu gibi varantın bir zaman değeri var. Bu vade ne kadar uzunsa o zaman değeri de o kadar yüksek oluyor.
Hı hı.
Varantın vadesine kalan gün sayısı azaldıkça, vadeye yaklaştıkça bizim teta dediğimiz günlük değer kaybı devreye giriyor. Yani bir takvim gününde siz teta değişkeni ile bir aldığınız varantın ne kadar değer kaybedeceğini görebiliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla bunu ben şeye benzetiyorum. Yani elinizde buz tutmaya benzetiyorum.
Doğru.
Dolayısıyla bunlar biraz sofistike ürünler ve hisse senedi gibi ana parası ile alıp işte al tut yatırımcısına çok uygun olmayan ürünler. Bunu da özellikle belirtmek lazım.
Hı hı.
Dolayısıyla
Tutamıyorsunuz zaten 2 ayda.
aynen öyle. Yani burada bunlar daha çok hani al sat yapmaya uygun ya da dediğim gibi başta varant için ayırdığınız parayı benim risk hedge giderim olarak düşünmem gerekiyor. Yani bunu bu şekilde düşünmüyorsanız bu ürün size uygun değildir.
Evet. Yani aslında ben bir sigorta alıyorum varant alırken.
Doğru.
Pozisyonuma göre sigorta alıyorum. Uzun pozisyondaysam ona göre kısa pozisyon taşıması çok mümkün değil artık yatırımcının ama kısa pozisyon taşıyorsa ona göre pozisyon oluyor. Dolayısıyla bunu risk primi olarak düşünmek lazım. Sadece dediğiniz gibi hani volatiliteye, faiz hadlerine, vadeye bakarak aslında kendi varantlarının piyasa değerini de kollaması lazım. Bunları göz önünde bulundurması lazım.
Tabii tabii. Burada tabii işin içine kullanım fiyatı da giriyor. Yani kullanım fiyatı spot fiyata, o anki piyasada işlem gören fiyata ne kadar yakın ise bu varant o kadar pahalı oluyor.
Doğru.
Çünkü neden? Bunun gerçekleşme olasılığı yükselmiş oluyor.
Artıyor. Evet.
Yani bu gerçekleşme olasılığı yükseldikçe de varantın parantez içinde opsiyonun kullanılma olasılığı da artmış oluyor.
Evet.
Dolayısıyla bu direkt varantın ve opsiyonun fiyatına artış yönünde yansıyor.
Evet. Bunların hepsi ayrı ayrı aslında temalar. Önümüzdeki yayınlarda umarım bunlara tekrar değinebiliriz.
Tabii ki.
Ama bir üstünden geçmek açısından, yatırımcılarımızı varant nedir ne değildir diye bilgilendirmek açısından çok çok faydalı oldu. Çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
TEB Yatırım YouTube kanalında piyasaları, piyasada geliştirdiğimiz diğer ürünleri konuşmaya devam edeceğiz. Lütfen bizi izlemeye devam edin.